Evet sevgili seyircilerimiz, bugünkü konuğumuz eticaret ve e-ihracat konusunda alanında uzman, yılların deneyimi İbrahim Kavaklı konuğumuz. Hoş geldin İbrahim Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah bu arada. Böyle güzel bir kanalda bulunmaktan çok mutluyum. Sizin gibi değerli bir yönetmenle böyle bir yayın yapmaktan da onur duydum açıkçası.
Ben de çok mutlu oldum. İbrahim Bey, iyi ki geldiniz. Gerçekten de seyircilerimizin eticaret ve e-ihracatla ilgilenen konukların, bu işi yapmak isteyen girişimcilerin bilmek istedikleri çok detaylar var ve siz de bunlara hakimsiniz.
Evet.
İlk olarak eticaret 90'lı yılların ortalarında hayatımıza girdi.
Evet.
O süreçle başlayarak e-ticareti bize bir anlatabilir misiniz İbrahim Bey?
Sorudan önce az önce söylediğinize değineceğim biraz. Eticaret ve e-ihracat konusunda hem YouTube hem de genelde bir bilgi kirliliği var. Açıkçası yıllardır e-ticaretin 90'lı yılların sonundan beri ülkemize ve dünyadaki etkilerini bilen, bunun üzerine çalışan, sektörde tecrübeli biri olarak bu kirli bilgilerin önüne geçerek hem de daha doğru bilgileri bu konuda girişim yapmak isteyen, bilgilenmek isteyen gençlerin ve hatta genç olmayan birçok birey de bu konuda girişim yapabilir. Onlara bu bilgi kirliliğinden kurtarıp doğru bilgiyi vermek de bu yayında çok iyi olacak açıkçası. Eticaret 90'lı yılların sonunda hayatımıza girdi. Zaten 93-94 yıllarında internetin girmesiyle özellikle ilk Hollywood filmlerinde internetten pizza siparişinin verildiğini görmemizle o yıllarda hepimiz şok olmuştuk. Bizim için çok büyük bir olaydı bu. Ondan sonra ülkemizde de özellikle GittiGidiyor eBay'in etkisiyle 90'lı yılların sonuna doğru eticaret ülkemizde yavaş yavaş yer edinmeye başladı ama o zamanlarda maalesef ülkemizde basının halkı çok etkilediği dönemlerdendi. Özellikle işte internette tanıştığı birisiyle kötü bir şey yaşadı. İnternetten şunu aldı, kötü bir şey geldi gibi haberler yüzünden internete, e-ticarete büyük bir güvensizlik oldu. Ta ki bu güvensizlik kırılması için uzun yıllar geçti. Hatta şöyle söyleyebilirim ki pandemiye kadar biz hep bunun şeyini çektik. Bu kadar büyük bir potansiyeli olan bir ülke, Avrupa'nın ilk sıralarında yer alması gerekirken maalesef e-ticarete bir korku, güvensizlik vardı ama pandemide artık insanlar çaresizce artık mecburen e-ticarete yöneldiklerinde onlar da gördü ki bu alan hiç de korkulacak bir alan değil. E-ticaretten alışveriş yapmak, dışarıdan alışveriş yapmak kadar kolay. Aynı güven sorunu dışarıda da var. Birebir de aldığınız mağazadan bir ürün de sahte çıkabilir, ayıplı olabilir. Hatta internet bu konuda çok daha koruyucu oluyor sizlere karşı.
Bunları birçok insan gördü. Yavaş yavaş artık ülkemizde de eticaret hak ettiği değeri görmeye başladı. Bununla da birlikte ülkemize birçok yabancı yatırımcı girdi. Eticaret bu anlamda gitgide yükselmeye, büyümeye başladı. Veriler de zaten bunu gösteriyor. Avrupa'nın sayılı ülkeler arasına giriyoruz yavaş yavaş. O açıdan kötü bir dönemden geçtikten sonra ülkemizde eticaret hak ettiği değeri görmeye başlıyor diyebiliriz.
Mükemmel. Dünyanın artık pandemiyle beraber e-ticaretin ne kadar önemli olduğunu bizzat yaşamış, deneyimlemiş olduk.
Kesinlikle, kesinlikle.
İyi ki e-ticareti bulanlar bunu geliştirdiler ki insan hayatının kullanımına sunarak büyük bir kolaylığın önünü açmış oldunuz.
Kesinlikle.
Peki bugün geldiğimiz noktada e-ticaretin gelecekte evrileceği nokta konusunda bir öneriniz, öngörünüz var mı?
Şimdi eticaret günümüzde özellikle ben konunun sonunda değinmeyi düşündüm ama yapay zeka ile beraber çok farklı konulara, çok farklı boyutlara erişiyor. İşte yapay zekanın vermiş olduğu nimetlerle işte alacağı ayakkabıyı direkt ayağında görebiliyor. Ne bileyim takacağı saati direkt saati kolunda görebiliyor. Bu en çok giyim, kıyafet, aksesuarda yaşanılan sorunlardandı, beden sorunları. Yapay zeka mesela şey diyebiliyor. Bu tişörtü 85 kilo birisi giydiğinde böyle görünür. Sana o görüntüyü verebiliyor. Bu da iadelerin, boşu boşuna kargolamaların önüne geçiyor. E-ticaretin ileride evrileceği nokta da şu. Artık insanlarda özellikle teslimat noktasında yurt dışında çok var Amazon'da. Dronlarla teslimat. Drone'a benzeyen başka havadan gitmese de yerden giden araçlarla teslimatlar. Hatta dünyada Hindistan'da bazı örnekleri var. Bildiğiniz yaya kuryelerle yakınlara hemen şey yapabiliyor. Mesela İstanbul'da belirlenen örneğin Amazon'un birkaç tane ofisi var. O ofise yakın bölge hemen yaya kurye ile 3-4 saat içinde müşterinin eline ulaştırabiliyor. Muazzam bir operasyon gerekiyor buna. Ve tabii çok büyük bir hizmet. Çünkü internetten ürün alan, e-ticaretten ürün alan insanların en büyük tedirginliği ürünün bana ne zaman ulaşacak? Ürünün bana aynı şekilde gelecek mi? Ve zaman geçtikçe, bu süre uzadıkça insanların tedirginliği artıyor. Bu bahsettiğim yenilikler, ulaşım konusunda yaşanan teknolojik yenilikler aynı şekilde e-ticarete de özellikle teslimat noktasında büyük bir fayda sağlıyor. Amazon'un kendi drone servislerinin olduğu gibi ülkemizde de yavaş yavaş başladı bunlar. Yapay zekanın e-ticarete etkisiyle insanların işte az önce söylediğim gibi iadelerin oranının düşmesi, oradaki ürünü birebir kendisinde deneyebilmesi gibi e-ticarette yenilikleri daha da göreceğiz. Tabii teknolojinin ve gelişimin şu anda önünü ya da 5 yıl sonra ne olacağı görmek çok zor. Çünkü muazzam hızlı ilerleyen bir alan. Ama şunu söyleyebilirim. E-ticaret günümüzde artık normal ticaretle kafa kafaya noktaya geldi.
Bundan 5-10 yıl sonra eticaret çok rahatlıkla normal perakende ticaretin önüne geçecek. Hatta diyebilirim ki 50 yıl sonra belki %10'luk bir kısım normal ticaret, geri kalan bütün ticaretler e-ticaretle olacaktır. Buna da e-ihracat gibi yurt dışından yapılan ticaretler de dahildir yani.
Gerçekten muazzam bir sektörün aslında kıvılcımları 90'lı yılların sonlarına doğru atılmış. 21. yüzyılda ve sonraki gelecek 10 yıllık periyotlarda ya da 5 yıllık periyotlarda bu katlanarak farklı bir ivme kazanacağı noktasında öngörünüm var hocam.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Peki hocam, bu eticaret ve e-ihracata meraklı olan gençlere, girişimcilere bir duayen olarak önerilerin ve tavsiyelerin neler olur?
Estağfurullah.
Neler yapmalılar?
Evet, harika.
Neleri yapsınlar? Yapmamaları gerekenler ve yapmaları gerekenleri.
Evet. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi özellikle ülkemizde gençler önlerinde YouTube gibi muazzam bir dünya var. İnternet gibi ucu bucağı olmayan bir dünya var ve bunu gördükleri için, muazzam paralar insanlar kazanan insanlar gördükleri için bizim eskiden böyle istediğimiz formal mesleklerden, aylık kazanma maaşlarından çok uzak görüyorlar kendilerini. Bir YouTube fenomeninin, onun belki babasının ayda kazandığı parayı bir yayında kazandığını görünce YouTube fenomeni olmak istiyorlar. YouTube'a içerik üretmeye başlıyorlar. Kimisi de e-ticaretle, işte bu çok yaygın olan bir sistemden bahsedeceğim. Bunu çok yapıyor Instagram fenomenleri. Shopify yöntemiyle e-ticaret yapmaya çalışıyorlar. Ticaret herkesin seveceği bir şeydir. İşte sadece para kazanmaktan öte aldığı bir ürünü 3 liraya aldığını 20 liraya satınca bu onun için bir başarı olarak adlediyor ve oradan güzel de bir kazanç kazanıyor. Hem YouTube hem sosyal medyada işler buraya evrilince e-ticareti de bunun içine entegre ettiğinde zaten iyi bir kitleye sahipsen iyi de bir e-ticaret kitlene de sahip olur. Çünkü e-ticaretin önemli yönlerinden biri sadık müşteridir. Şimdi e-ticarette insanlar siteye güvenir, arkasındaki kuruluşa güvenir ama burada eğer siz bir fenomen olarak siteyi önerdiğinizde direkt sizin güveninizle o ürüne veya o ürün grubuna sadık oluyorlar ve muazzam rakamlar çıkıyor ortaya böyle olunca. Şimdi gençlerimiz de bunu gördüğü için e-ticarete çok hevesliler. Çok da haklılar. Ben birçok üniversitede verdiğim konferansta, girişimcilik seminerinde hep herkese kesinlikle e-ticaretin bir yerinden, ucundan bir yerinden tutmalarını söyledim. Yani tabii herkes bu işi yapmayacak. Herkes bu işi yaparsa yani kim öğretmen olacak, kim doktor olacak tabii ama Yani bir yerden bu işi yapabilmek istiyorlarsa bir yerden bu işin ucundan tutmalarını istedim. Ve bunu da anlattım. Bunda çok kolay yöntemleri var. Bazı insanlar bu konuda daha uyanık, daha göz açık olabilir. Bazı ürünleri yurt dışından veya ülkemiz içinden bulup satışa sunabilir. Bazıları da örneğin Karadenizlidir. Karadeniz'de sürmenelidir. Sürmene bıçağını çok güzel pazarlayıp satabilir. Yani ondan gençlerimiz bu konudan bir kere kesinlikle korkmamaları gerekiyor. Dünya onların elinin altında, tek tuşla ellerinin altında. Herhangi bir bulundukları şehirde bir yere dükkan açıp önünden geçen 100 kişiye, 150 kişiye bir şey satmaktansa Türkiye'de bir eticaret sitesi açıp ya da Trendyol, Hepsiburada gibi, Amazon gibi pazar yerlerine bunu koyup 85 milyona hitap etmek varken dahası bunu e-ihracata, dünyaya satışa açıp 8,5 milyar insana satmak varken ufacık bir dükkanda ticaret yapmak gerçekten mantıksız bir şey. Gençlerimize tavsiyem e-ticaretin, e-ihracatın yapabiliyorlarsa bunun entegre çalışmalarını, YouTube, sosyal medya çalışmalarını ya bir ekip kurarak yapmaları, ya profesyonellerden destek alarak yapmaları ya da küçük bir şekilde başlayıp işin belli noktalara geldikten sonra profesyonel destek almalarını kesinlikle tavsiye ederim. Hatta ben şunu da çok söylüyorum. Bence her genç kesinlikle kendisine bir web sitesi olmalı. Artık bizim kimliğimiz orada. Bir sanal alemde bir kimliği olmalı. Bir bloğu olmalı. Mesela son dönemde, hatta bayağı da eskiden dünyada şöyle bir şey var. CV istiyorlar. CV'm yok diyor. İbrahimkavaklı.com.tr'ye girin diyor. Orada diyor CV'm diyor. Ben diyor oyum diyor. Beni tanımak istiyorsan oraya girebilirsin diyor. Ya da LinkedIn profilini gösteriyor. Ya da sosyal medyama bakın diyor. Sosyal medya insanları farklı şekillerde gösteriyor. Instagram'ın bir fotoğraf boyutu, YouTube'un video boyutu var ama blogda tamamen kendinizi anlatabileceğiniz, kendinizden iz düşümler verebileceğiniz, belki yazılar, makaleler yayınlayabileceğiniz bir yer. Ondan ben herkesin bir web sitesinin olmasını, en azından bir blogunun olmasını isterim.
Hı hı.
Bunun da içine girdikçe kenarına bir de shop bölümü açıp, işte dediğim gibi Antepliyse mesela bakırcılar tarafından alabileceği 3 ürün satsın. 3D yazıcılar var. Orada 3D yazıcılardan ürettiği ürünleri satabilirler.
Hı hı.
İlla böyle tüccar mantığıyla buradan ürünü alıp satayım mantığı olmayabilir. Şeyi çok görüyorum. Annelerimizin ördüğü patikleri örüp satmaya çalışanlar. Bunlar gitti şeyde önceden ikinci el ürünlerde satılanlar da şu anda yine pazar yerlerinde satılıyor. Şapka, örgü, şapka, çanta. Yani her şey satılabilir.
Hı hı.
İnternette satılamaz hiçbir şey yok. Çoraptan tut işte iğneye kadar her şey internette satılabilir. Bu arada pahalısından ucuzuna 1 liralık çorap da satılıyor.
100 bin liralık piyano da satılıyor. Ondan internette her şey satılır. Bu konuya güven duysunlar. Bu konunun bir yerinde olmaya çalışsınlar. Hele içlerinde bir de bir tüccar varsa, o tüccarı uyandırabilirlerse muazzam paralar kazanabilirler. O yüzden tavsiyem e-ticaretten ve internetten korkmasınlar. Teknolojiye uzak durmasınlar. Ellerinden geldiğince hayatının bir yerlerinde bu konuya bir şekilde adapte ve entegre olsunlar isterim.
Hocam ne güzel söylediniz. Gelecekte ve şu anda yaşadığımız yüzyılda eticaret ve e-ihracatı kapsamının o kadar büyük bir, geniş bir yelpazeye hitap ettiğini örneklerle ve sosyal medyanın da YouTube'un da ve diğer sosyal medya enstrümanları, özellikle Instagram, tiktok ve diğerlerinin de bu işin içinde aktif olarak girişimcilerin, bireylerin bunları kullanarak kitlelerine ulaşıyor olması, yeter ki sürmeneli bir arkadaşımızın, girişimcinin sürmene bıçağını satması ya da en son söylediğiniz çok güzel bir örnek vardı hocam.
Estağfurullah.
Lazerle 3 boyutlu 3D'de yaptıkları farklı soyut ya da somut şekillerin, görsellerin 3 boyutlu modellemelerinin onların pazarlamasını bile yapabilir ve bundan da kazanç sağlayabilir.
Kesinlikle. Kazanç sağlayabilir. Benzer bir az önce son konuyla ilgili bir örnek vereyim. Biz Eskişehir'de yaşıyoruz. Eskişehir'de bir büfeye girdiğimde yani o büfenin satmayacağını düşündüğüm bazı ürünler böyle vitrinde duruyordu. Ufak ufak böyle bardak altlıkları, plastik böyle ejderhalar vesaire. Merak ettim, sordum bunlar ne dedim. Bir öğrenci arkadaşımız 3D yazıcıyla yaptı. Buraya bıraktı, satıyoruz dedi. O kadar hoşuma gitti ki. Ve sordum işte nerede, altını kaldırdığımda Instagram adresi vardı. Instagram adresinden de satıyordu bunu. Yani işte bu mesela muazzam bir girişimcilik örneği.
Kesinlikle.
Yani şimdi ilk aşamada e-ticarete ben nasıl müşteri bulacağım, kitlelere nasıl ulaşacağım diyorsanız bunun en büyük kanalı sosyal medya. Ama şu da çok güzel. Normal bizim bildiğimiz klasik ticareti de kullanarak, büfede insanlara ulaşarak, altından da oradaki yönlendirmeyle Instagram adresine veya da Shopify ya da işte diğer kurduğu e-ticaret sitesi adresine yönlendirerek kitlelere ulaşıyor. Yani kendisine güzel bir kaynak, belki öğrenciliğini geçirebilecek bir kaynak elde ediyor. Belki de bunu da ileride büyütecek. Belki bilgisayar mühendisi bir arkadaşıyla bir ortaklığa gidip daha da büyük bir e-ticaret sitesi yapacak. Belki bunu çok ileri noktalara götürüp melek bir yatırımcıya satacak, ortaklık yapacak. Bunları bu arada belki belki diyorum ama çok örneği var. Yani belli başlı bir e-ticaret sitesini belli bir noktaya getirmiş ama artık bir yerden sonra sermayeye tıkandığı için geliştiremiyor ama Türkiye'de bu konuda onlara destek olacak birçok melek yatırımcı var. Bunun melek yatırımcı turları var. Buralara gidip ürünlerini satabilirler. Bütün e-ticaret sitelerini satabilirler, ortak alabilirler. Ayrıca ülkemizde son dönemde KOSGEB gibi bu konulara muazzam destek veren kuruluşlar da var. Devletimiz de özellikle bilgisayar ve danışmanlık konusunda, yazılım konusunda, eticaret konusunda harika destekler veriyor. Özellikle gençlere veriyor. İlk kez şirket kurmuş insanlara veriyor. Verdiği desteklerin birçoğu hibe. Hani bu konuya da sonda değinerek genç arkadaşlarımıza bir önünü açmak isterim.
Hı hı.
1 milyon, 2 milyon civarında bu giriş aşamalarında çok önemli destekleri devlet veriyor. Bazıları dediğim gibi hibe, geri ödemesiz. Bazıları 3 yıl sonra çok muazzam böyle güzel şartlarda geri ödemeli.
Hı hı.
Yani gençlerin aslında bana sorarsanız önü çok açık. Sadece işte ben öğretmenlik okuyorum, öğretmen olmalıyım, KPSS'ye girmeliyim, kendilerini dar alana sıkıştırmamaları ya da ben iktisat okudum bir bankaya girmek zorundayım veya başka bir kamu kuruluşuna girmek zorundayım gibi sadece onların tek çıkar yolunun bildiğimiz bu formal meslekleri yapmak ya da devlete kapağı atmak dediğimiz şeylerden uzak olduğunu, belki de bu girişimleri yaptıklarında, belki biraz risk aldıklarında herhangi bir devlet kurumunda aylık kazançlarının onların aslında günlük kazancı olduğunu da görebilirler.
Hı hı.
Sadece dediğim gibi kendilerine güvensinler. Önlerinde derya deniz bir internet var. Bunu kullanmasını bilsinler, bundan uzak durmasınlar.
Muazzam. Değerli hocam, bize ayırdığınız değerli bilgileriniz, katkılarınız için, seyircilerimize de aktardığınız bu bilgiler için size sonsuz teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E-ticaret ve e-ihracat konusunda artık ufkumuz genişledi ve bakış açımız tamamen bu programı izledikten sonra ya da izleyen seyircilerimiz, izleyicilerimiz, girişimcilerimiz, gençlerimiz, bu işe emek verecek değerli dostlarımız umarım sizin bu anlattığınız bilgilerden feyz alıp bu yönde kendilerini geliştirip ilerlemeleri ve gelecekte de iyi bir e-ticaretçi, iyi bir e-ihracatçı olmalarını temenni ediyorum ben. Sizin son sözlerinizi alayım İbrahim Hocam.
Evet. Ya şimdi son sizin söyledikleriniz aslında bana çok güzel ilham verdiği için biraz da fazla konuşuyorum belki. Mesela şu da olabilir. İlla herkes e-ticarete bir yerden başladı. E-ticaret kendi sitesini kurmayabilir. Belki o konuda profesyonelleşip örneğin Hepsiburada'nın bir alanında müdür vesaire gibi alanlarda da çalışabilir. Yani sektörün bir çalışanı, profesyoneli de olabilir. Kendi girişimini yürütemeyen ya da bu konuda tecrübeli edinip bir e-ticaret sitesinin müdürü, herhangi bir yerde satın almasında çalışan biri de olabilir. Ondan söylüyorum e-ticaretin vesaire bir yerinden tutunmalarını o yüzden istedim. Son sözlerime gelirsek hem genç girişimcilere hem de kanal takipçilerine güzel bir seri yapacağımızı söylemiştik.
Hı hı.
Bundan sonra inşallah belki e-ihracatın daha detaylı bir yayınını yaparız inşallah.
İnşallah.
Ben de bu güzel kanala katıldığım için çok teşekkür ederim. Sizle birlikte olmak çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bilmukabil İbrahim Hocam, değerli bilgilerinizle bizi aydınlattınız. Bir sonraki programımızda o zaman şimdiden sözünü aldık.
E-ihracat üzerine sizin bildiğiniz, derya deniz olan bilgilerinizle seyircilerimizi bilgilendireceğinizi umarak şimdi sizin huzurlarınızdan ayrılıyoruz sevgili seyircilerimiz.
Evet. Estağfurullah.
İbrahim hocamıza tekrar çok çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki e-ihracatı anlatacağımız programımızda görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.